Ben de sana yedirecek kız yok.
Agah'cığım, eğer istersen biz Seher Hanım'la iki anne kendi aramızda konuşalım ha?
Seher Hanım, siz ne haldeyseniz, ister inanın ister inanmayın, ben de aynı haldeyim.
Evet. İşte iki anne yine kaldık baş başa.
İki anne. Doğru dedin. Ben de anneyim. Sen de annesin. Birbirimizden ne kadar farklı da olsak, birimiz parfüm, birimiz toprak da koksak, ikimiz de anneyiz. Yapmaz. Bir anne, bir anneye bu senin yaptığını yapmaz. Sen de annesin. İnsan yavrusunun gözünden anlar derdini. Dili ne derse desin, yüzü gülse gözünden anlarsın. Tıkarsın kulağını ağzından çıkanlara, gözünden duyarsın. Ben duyuyorum. Ben kızımın gözünün bebeğinden anne kurtar beni diye bağırdığını duyuyorum.
Sen yaptın, sen boz. Sana yalvarırım. Sen de anasın, ben de anayım. Boz bu işi. Aç o kapıyı. Aç kapıyı. Ver kızımı bana. Ne olur.
Seher Hanım, kapıyı da yıksan, çatıyı da yaksan, kızını duydun. Kendi gözlerinle gördün. Senin kızın bu köşkten gitmez. Sen ne kadar toprak kokuyorum desen de, senin kızın toprak kokmuyor Seher Hanım. Para. Senin kızın para kokuyor. Bu acıyı çekmek zorunda değilsin. Kendi kızına hizmetçilik yapmak zorunda değilsin. Ne sen ne çocukların size bir günde yabancılaşmış, hiç tanımadığınız birinin Ceren Karaçay'ın ayakları altında ezilmek zorunda değilsiniz. Kimse için işkenceyi uzatma. Al sana kalanları, bas bağrına. Karaçayların köşküne bir evlat bıraktım de. Dön köyüne.
Nedim, iyi misin? Nedim, Nedim beni duyuyor musun?
Duymuyor canım senin, duymuyor. Git dışarıda zırla.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben onun hemşiresiyim.
Ben de onun karısıyım. Biz de bugün evlendik. Aramızda bir hemşire olmayacak herhalde, değil mi?
Sen kimi kandırıyorsun be? Ondan iğreniyorsun. Yüzüne bile bakmaya tahammül edemiyorsun. Kaç milyona? En başından dediği gibi beş verdi mi? Yoksa pazarlık yaptın mı? Hadi söyle. İndirim yaptın mı?
Bana bak, o ağzını topla.
Söyle hadi. Hadi söyle. Kaça gittin utanmadan, sıkılmadan söyle.
Defol odamdan, defol!
Odasıymış. Zavallı. Zavallısın sen. Kaç milyona? Bu yaptıkların kaç milyona değer? Kendine de, ona da. Bu yaptıklarının bir fiyatı var mı? Kalbinin bir fiyatı var mı?
Çık! Çık odamdan pislik, çık! Çık!
Sen onun yüzüne bakmaya bile tahammül edemiyorsun. Anlatacağım Agah Bey'e. Sırf engelli diye söylediğin iğrenç şeyleri tek tek anlatacağım.
Agah Bey, Agah Bey.
Gitti babam.
Cenk! Konuştun mu annenle? Neden gözlerini kaçırıyorsun? Bir şey söyledi mi? Neden yaptığını söyledi mi?
Git. Git biraz dinlen.